Neden beni köşeye sıkıştırdın?
En güzel soruyu soruyorum. Telefon numaran ne?
Ben duvarı kazıp çıkacağım. Telefon numaramı vermek.
Kızı sal moruk.
Oğlum ben sana kaç kere dedim artık şu dinsel saçmalıkları aklından çıkar. Bir balinanın insanı fiziksel olarak yutma şansı yok. Ama hocam Yunus peygamberimizi balina yuttu. Senin çenen yine çok düştü. Sen yine cezalandırılmak istiyorsun galiba. Hocam siz bana böyle kötü davranıyorsunuz ama ben cennete gittim de Yunus peygamberi soracağım. <laughs> Öyle mi? Ya Yunus cehenneme gittiyse? O zaman sen sorarsın.
Moi ouais tu cachais, ça doit faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts.
Beyefendi çantanızda ne var? İki el bombası, üç füze. Bir taramalı tüfek, bir de çikolata. Yazıyı oku. Çikolatayı bırak.
Voleybol mu oynasak?
Harika fikir. Tabii oynayalım, ben varım.
Sen çok narin gözüküyorsun. Voleybol oynayabiliyor musun gerçekten? Sahada konuşalım istersen.
Haksız yere içeri attılar ya. Niye içeri attınız lan beni? Şempanze Faruk çok gürültü yapıyorsun. Gardiyan çok sessiz bir yer istiyorsan toprağın altı var. Bir bilet keseyim sana aslanım.
Koronavirüsüne de seni çok seviyorum desek gider mi?
Ne vuruyorsun lan gevşek?
Özgür bir deniz kızı değilim ama Özgür Deniz Cellat'ın kızıyım.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
2 senedir başka bir kadınla yatıyormuş. Daha doğrusu genç bir kızla. Sizin kızınızla.
Him to rumble. He's the bloodbath because I dissed his wife.
Abi bu ne kadar? Ne kadar bu modem? 765.845 lira kardeşim. Ama benim 25 kuruşum var abi. Bana ne yarra?
Beni geçeceğim. Hadi bakayım.
My body shaped like
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özümde gel gizli gizli bir defada can cananı.